Hepinize merhaba arkadaşlar. Traffıc Raccer'ın 4. bölümündeyiz. Kesinlikle seviyorsunuz. Ve arkadaşlar son bölümde 10.132 altın para yapmıştık. Ve şimdi tekrardan giriyoruz ve bu sefer çöle giriyoruz. Çölde süreceğiz. Şoförümüz inşallah susuzluktan bayılmaz arabanın içinde. Hop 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 hop. Boşuna havaya girmeyin diyenleri duyuyorum. Sakın ağzınızdan çıkartmayın o lafı. Evet. Çıkartabilirsiniz şimdi. Sıkıntı yok şimdi. Çünkü burada benim suçum var. Bak. Direkt ben hangi yola girersem geliyorsunuz. Değil mi lan? Traktör. Gel. Ana. Arkadaşlar 4. bölümü çekiyorum. Stok video yapıyorum. Arabanın rengini belirleyeceğiz daha. Yorumlara abanın. Hop hop. Hop hop. Benim yolum aç. Sizi bekleyemem derken öpüldük. Ellerimizden öptüler. Hop hop. Buradan geleceğim değil mi? Bu yoldan. Arkadaşlar 11.112 TL'miz var. Sonunda 112 ile bittiği için bu bölümün kaza yaptığımızda ambulans gelecek. Özellikle arayacağız. Yerdeyken. Enkaz altındayken. Traffıc Raccer yapımcıları, size sesleniyorum. Bu oyuna biraz daha özellik getirin. Bakın mesela bunun gibi. Tam bir şerefsizlik yaptım. Gel bakayım. Arkadaşlar ben arabaları böyle çıkartacağım. Şerefsizlik bizim adımız. Şerefsizlik yaparken şerefsiz olduk lan. Bu ne biçim iş? Bizim yol. Dolu dolu durun lan. Dolu dolu durun. Aha, birinci yolum. Hemen yatırdım birini aşağıya.
Arkadaşlar kendime challenge veriyorum. Bir dakikada tam 10 tane arabayı böyle yapmam gerekiyor. 1 2 3 4 5 6 7. Gel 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 gel. Anam. 8. Hadi. Hadi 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 yetiş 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 yetiş. 8. Ana. Süre de bitti. 8 tane oldu. Şimdi 10 tane yapıyoruz. O 20. saniyede. 5. dakikanın 20. saniyesinde arkadaşlar süremiz bitiyor. Hemen geldim. 1 2 3 4. Geliyorum 4. 4 olduk. 5. Geldim 5. 5'e gelemedik. Yok, 5 yok oldu. Neyse yine 5 yaptık sonuçta. 6. 6. 6. 6 7 8 9 10. Bitmiştir görev. Ay bitti. Bitti, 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 bitti. Kaybettik ama olsun. Olsun. Tamı tamına bir dakikada. Tam 6. dakikada başlıyor arkadaşlar. 7. dakikada bitecek. Allah ya la ilallah Muhammed Resulullah. Başladı. 1. Hemen. 1 1 1 1 2 2 2 2 2 2. Gel 2. Babana gel 2. Hop 2'yi de vurduk.
Bas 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 bas. 3 3 3 3 3 3. 3 de oldu. 4 4 4 4 4 4 4. Anam, 4'te yandık ya. Neyse bir daha yapacağız. Sıkıntı etmeyin. 30. saniye yok. Şöyle bir ilk arabayı göreyim. Neyse biz 7. dakikada başlayacak. 8. dakikada bitsin. Şöyle ben bir 7. dakikayı bulmak istiyorum. 7. dakikada başlayan. 7. dakika ve hemen 1 2 3 3 3 3 3 3 3 3. Hop da 3 4. Demin sen beni vurdun değil mi? 4 5 6 7 8 hadi 9 hadi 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 son. Bitti ve tam 4 saniye kala ben 10 tane aracı böyle bitirdim. Oh no. Oh no. No no. No very good. No very good. Tamam arkadaşlar, hız testine geçiyoruz. Hız ve viraj testi. Uy. Arkadaşlar biliyorsunuz 11 dakika sürüyor bu bölümler. 11 dakika son, yani 8. dakikadayız. 9. dakikaya gireceğiz. 9. dakikaya gireceğiz. 9. dakikadan sonra 2 dakikamız daha olacak. 2 dakikadan sonra arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? 5. bölümü çekeceğiz. Çünkü stok video yapıyoruz. Stok video çekiyorum şu anda arkadaşlar. Çünkü 5 gün boyunca olmayabilirim.
Ana. Yazık oldu. Yazık oldu. Hallederiz. Sıkıntı değil.
Şeyde ben de temizliğini yapmayayım o zaman.
9. dakikadayız şu anda. Hemen devam ki. Ses gelirse arkadaşlar arkadan hani şey yapmayın, kafaya takmayın. Anam yazık oldu la.
Çok çalıştı.
Gerçekten hemen devam ediyorum.
Akşama getir şu anahtarını kızın ağzını
Hop. Devam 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 devam. Basıyorum. Sen bir kes sesini. Anam. Üf. Neden bu kadar caz yapıyorsunuz arabalar? Ben ters şeritten gideceğim bu sefer. Gidebilirsek tabii. Burayı bir verecek. Vermeden ben tüydüm. Ya abi. Arabaları tek geç gören ben miyim? Arkadaşlar 13K'lık bir paramız var. 13K fazla değil, az. Bizim fazla da gözümüz yok. Bizim azda gözümüz var. Bize az lazım. Yani 13.000K neymiş ki? Hiçbir şey yok. Fakirler onunla bir yemeğini alır ya. Fakirler bir yemeğini alıyor artık onunla. Tabii biz fakir değiliz. Altımızda 10.000 liralık araba var. Ben arabanın zararını çıkartıyorum. Hop. Öyle atıyorum arkadaşlar. Hop. Hop. Hemen önüne geçtim. Hop hop hop. Aldığı gibi götürüyor. Adam canavar ya. Kafayı göster. Aldı götürdü. Aldı götürdü. 11 dakika olmuş arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dakikayı da hiç söylemiyorsunuz ha uyanıklar size.